Merhaba. Hiç böyle yüreğinize dar gelen bir his oldu mu? Göğsünüzde somut bir ağrı ve ona eşlik eden bir sıcaklık hissi oldu mu? Çok kötü bir şeyler olacak, içime doğuyor, bir şeyler hissediyorum, çok kötü bir şeyler olacak. Hiç bu duyguya sahip oldunuz mu? İşin gerçeği bu duyguya hepimiz hayatımız boyunca bir ya da iki kez sahip olmuşuzdur. Fakat eğer herhangi bir kaygı bozukluğunuz varsa, özellikle panik bozuklukta bu duygu kişiye çok sık gelir. Serbest yüzen anksiyete dediğimiz bir kavram var. Kişide bir anksiyete duygusu var ve nereye tutunacağını bilmiyor bu duygu. Ardından herhangi bir negatif olay olduğu zaman evet evet kötü bir şeyler olacak, bak bana doğmuştu, içime doğmuştu gibi bir hisse dönüşüyor. Şimdi çok kötü şeyler olacak korkusu zaten kişiyi çok rahatsız eden bir duygu olmakla beraber özellikle altıncı hissinize güveniyorsanız, daha önceden gördüğünüz birkaç rüya, birkaç hissiniz çıktıysa bu duygu tahammül edilmez olabiliyor. Fakat bilmenizi istediğim bir şey var. Sezgilerimiz bizi yanıltabilir. Anksiyete bozukluğu olan kişilerde içlerine doğan çok kötü şeyler olacak korkusu aslında sadece psikolojik problemden kaynaklanmaktadır ve gerçeklik temeli yoktur. Buna ek olarak etrafınızda birkaç kötü haber aldıysanız ya da çok fazla haber izlediyseniz dünyanın, işlerin ve hayatınızın çok kötüye gideceğine dair hisler sizi esir alabilir. Bu duyguyla ilgili kesinlikle psikolojik destek almanızı tavsiye ediyorum. Fakat bu videoyu çekmemin esas nedeni bu değil. Bu videoyu altıncı hissin yüksek olduğunu düşünen ve çok kötü şeyler olacak hissinin gerçekleşeceğinden korkan kişiler için çektim. Mevlana'nın çok sevdiğim bir söz var. Pencereniz diyor, yani gönül gözünüz her şeyi dosdoğru görür. Fakat eğer pencereniz kirli ise dışarısını kirli görürsünüz. Sen önce pencereni temizle ki dışarısını doğru görebilesin. Anksiyete tam olarak bu noktada devreye giriyor. Yani sizin sezgileriniz ne kadar güçlü olursa olsun, sizde anksiyete bozukluğu varsa olayları anksiyete gözlüğünden göreceksiniz ve değerlendirmelerinizde yanlışlıklar olabilir. Sezgilerinize ne kadar güvenirseniz aslında bu negatif duygudan kurtulmanız o kadar zor olacaktır. Şunu fark etmenizi istiyorum. Sezgileriniz ne kadar güçlü olursa olsun, içinize doğan her şey olmamıştır. İçinize doğan bazı şeyler olmuştur. Bizlerse bu duyguya sahip olduğumuz zaman algıda seçicilikle ya işte bunlar üç sene önce de ben böyle bir his hissetmiştim, sonra işte bilmem ne oldu gibi benzer kanıtları toplamaya başlıyoruz ve kaygımızı daha fazla arttırıyoruz. Aynı şekilde kontrolcü bir kişiliğiniz varsa, işler sizin kontrolünüzden çıkmaya başladıysa yine bu hissi hissedebilirsiniz. Yine temeli kaygıdır. Fakat burada kontrol perspektifinden bakmak gerekir. İçimize doğan her şey gerçek olsaydı eğer, eminim şu an hepimizin çok daha farklı hayatları olurdu. Lütfen sezgilerinizin psikolojik sağlığınıza zarar vermesine izin vermeyin. Evet, anksiyete temelli çok kötü şeyler olacak korkusu ve sezgilerimizle ilgili anlatmak istediklerim bunlardı. Bu konuyla ilgili deneyimlerinizi yorumlar bölümünde paylaşmanızdan çok memnun olurum. Ayrıca henüz abone olmadıysanız lütfen abone olun ki video paylaşımlarımı daha keyifli, daha heyecanlı devam edebileyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.